Merhabalar çocuklar. Biz şimdi parka geldik.
Arkadaşlar merhaba. Okul arkadaşımı gördüm.
Sen de. Aa, kim okul arkadaşın?
Bak.
Bu mu okul arkadaşın?
Evet.
Ha.
Yemin ederim bu.
O da gitmemiş herhalde bugün okula. Hadi Miray sen diğerine bin.
Anne onu bununla sallanamıyorum. Anne köpek bak.
Ne bu? Köpek balığı mı?
Evet, balina, balina.
Balina.
Denizde yüzüyorsa.
Balina değil bu anneciğim. Köpek balığı. Ben bunu...
Anne bak, denizde yüzüyoruz, sallanıyor böyle.
Evet, okyanusta kalmış Simay.
Evet, sonuç kalkmaya çalışıyorum, yüzüyor böyle.
Evet, tamam. Yüz bakalım. Guluk guluk guluk. Miray da Nasrettin Hoca gibi eşeğe ters binmiş. Salıncağa ters binmiş Miray. Tırmanacak mısın? Tırman bakalım. Tırmanabilirsin.
Bakalım.
Bakalım. Evet, aferin benim kızıma. Hadi bakalım. Evet, kayabilirsin. Kay. Hoppa.
Çıkabilir.
Gördü arkadaş. Atlama sakın Miray. Miray çekmiyorum seni. Çekmiyorum. Çok tehlikeli işler yapıyorsun. Evet, sen çıkabilirsin anneciğim.
Arkadaşlar bakın, ben yakalanmış şey olsun. Ağzım aşağı geliyorum neredeyse.
Gökyüzüne kadar uçtu benim kızım arkadaşları bakın.
Arkadaşlar sirenkafa. Aa, burada binmemem gerekiyor.
Aa, yakalandın. Miray yakalandın. Geliyor. Sirenkafa geliyor. Kaç kaç anneciğim.
Bana ben koş.
Kaç. Koş sen de koş. Yüksekte durun.
Yüksekte burada bir şey.
O burada. Nasıl ineceksiniz şimdi?
Anne bilmiyorum, burada mahsur kaldık.
Ah.
Siren kafayı bakın ben yapabiliyorum.
Yavaş.
Bakın arkadaşlar.
Ay ay. Korkuyorum Simay. Korkuyorum.
Anne bir kere deneyeyim. Siren kafa gel ayağımızı tut. Ben yapamıyorum. Anne bak bana bak.
Ah, sirenkafa gitmiş Miray. Nereye gitti?
Nerede? Oo, gidiyor. Bak anne ben de.
Ay. Anneciğim yavaş. Korkuyorum.
Vallahi çok tehlikeli bir şekilde yapıyor.
<laughs> Simay. Simay yavaş, kendini <laughs> atıyorsun.
Sonra ellerini bırakmış.
Allah korusun. Kayın bakalım, hazır sirenkafa gitmişken kayın.
Sonra bir daha kayamayacağız.
Kayın, aferin.
Ay sirenkafa geri geliyor.
Aa, Cartoon Cat'le beraber gelmişler.
Anne demek ki onu çağırmak için gitti. Şuna bak.
Evet, bunları yenmesi için birini çağıralım anneciğim. Kimi çağıracağız?
Bilmem. Anne Spiderman'i çağıralım.
Spiderman'i mi?
Evet.
Tamam, çağıralım.
Spiderman, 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 Spiderman.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Anne koltuğun bomba Karton keti yenmek için bomba yapıyorum bak. Buna dolduruyorum ağzımı. Bu işimize yarar. Öğretmen, arkadaşlar bakın.
Öğretmenim.
Arkadaşlar bakın bu şekilde yapıyorum.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin.
<laughs> Sen kızımın arkadaşı mısın?
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar karton keti bu şekilde yapacağız. Kötü karton ket.
At bakalım.
Anne karton keti şimdi bombamı atayım mı?
Atın bakalım çocuklar.
1, 2, 3.
Evet, gitti Cartoon Cat ve Siren Kafa. Ay, çocuk da gitti. <laughs> Çocuk da gitti. Zavallım.
Çok sertmiş ya.
<laughs> Sen de mi attın Siren Kafa'ya bomba? Gitti artık, gelemez buraya Siren Kafa. Anneciğim ne yapıyorsun köpek balığını? Saldırdınız mı köpek balığını? Bak Simay köpek balığı yakaladı çocuklar. Köpek balığı kurtulmaya çalışıyor.
Arkadaşlar.
Zavallı köpek balığı. Ne yapıyorsunuz çocuklar köpek balığını?
Ben yaptım. Kanka ben değilim.
Sen ağır geliyorsun. Simay hafif geliyor. Halbuki Simay senden büyük ama. Neyse ablası yardım et. Simay çok hafif. Çünkü benim kızım jimnastiğe gitti değil mi? Ondan çok hafif.
Çok sert olmasın. Ay yap beni.
Ne yaptın lan? <laughs> Ne yaptın lan öyle?
Ben beni.
Yavaş. Kibar kibar.
O çocuk çok ağır geliyor. Benim gücüm yetmiyor.
Sen kahvaltını güzelce yapmazsan gücün yetmez.
Ben kahvaltımdaki bütün ekmeğimi bitiririm. Ben kahvaltı yapmıyorum çünkü okulda yiyorum.
Ama
Ben sabahçıyım arkadaşlar. Anne ben kendim sallanabiliyorum.
aferin anneciğim. Ama bak ablan sallıyor.
Ben de sallanıyorum.
Aferin sana da. Ama şimdi ablanız fedakarlık yapıyor ve sizi sallıyor. Ay yavaş anneciğim yavaş. Yavaş, alışık değildir.
Uçuyorum.
Uçuyorsun.
Uçuyorum. Uçuyorum.
Bak Miray.
Gidiyorum.
Korkuyorum ben.
Gidiyorum şimdi sakal.
<laughs>
Sallan. Biz bu şekilde sallanmayı çok seviyoruz arkadaşlar. Arkadaşımla beraber ödevlerimizi de bitirdik. O yüzden çok rahatız.
Evet Miray şu anda çok da.
Zaten şimdi anaokuluna gittiği için onun ödevi yok. Ben de arkadaşımla beraber ödevlerimi çok eğlenceli bir şekilde yaptım.
Evet.
Güle güle yaptık. Yapı kafamızı yakalayacak. Bu gece ben kullanmayacağım. Güzel bir şarkı anne.
Bir daha söyle, anlayamadım.
İmdat.
Anlatsınlar. Yok bu kafamızı yakalayacak. Bu cüceyi ben kullanmayacağım.
Bu nasıl bir şarkı yahu? Hangi şarkı bu?
Yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı var ben alacağım. Çok şarkı.
Sen biliyor musun?
Şişmiş şarkı. Ali Baba'yı söyleyin hadi hep beraber.
Aha.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Ben Süpermen şarkı seviyorum.
Sen Süpermen'i mi biliyorsun? Az önce geldi Süpermen, gördün mü? Siren kafayla Karton Cat'i yendi. Bomba attık değil mi?
Ali Baba.
Evet, gene çağıralım mı Süpermen'i? Hadi gene çağıralım Süpermen'i. Süpermen. Evet, şimdi Huggy Wuggy ile kavga ediyor Süpermen, görüyor musun?
Bu arada Superman diyorum da Spiderman.
Tamam, Spiderman, Süpermen, bütün böyle kahramanlar buraya gelebilir. Biz yeterince istersek gelir.
Batman, Batman, Batman.
Batman, Batman'i mi istiyorsun?
Evet, Batman'i, Superman'i, Batman'i seviyor.
Ha, Batman'le Süpermen. O zaman Batman'le Süpermen'i çağırıyoruz. Evet.
Batman, Superman.
Evet. Aferin size.
Yok.
Yendi Batman, gördün mü?
İnce adam. Batman Superman'i, İnce adamı seviyor. Her şeyi.
Tamam. Hepsini çağırdık.
Hepsini çağır.
Hadi artık gidebiliriz.
Bence
Artık park güvende.
evet.